Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sesimi açtım dediğim gibi 10 abone olduğum için. Evet, şu anda yeni hesabımdayım. Bunu yan hesap olarak açtım, belki lazım olur diye. Evet, görevlerimiz varmış. Görevlere bakalım ve yapalım hemen. Hasar ver. Kazan. 100 saniye boyunca hemen şunu değiştirelim. Ben sevmiyorum sıcak bölge. Temizlik de sevmem. Şunu da hemen değiştirelim. Güzel, bunu da değiştirdik arkadaşlar. <clears throat> Diğer ne diyecektim ha? Evet. İsterseniz ID'm de bu. İsterseniz benimle oynayabilirsiniz. Evet, şimdi görevlerimizi yapalım. Yok ya. Daryl alalım ya. Daryl. Ya da Bull mu alalım? Bull alalım hadi. Şöyle hemen Bull aldık. Görevlere de bir bakalım tekrardan. Hasar ver. Şunu en son yaparım herhalde. Tamam, hemen bir savaş topuna ya da tamam, teke girelim hemen bir. <clears throat> Şu anda girdik teke arkadaşlar. Evet, maalesef bot geliyor. Kötü o yani. O yüzden ben de birazcık kötü oynamaya çalışacağım genel olarak da. Evet, hemen şurada bir Feng'i şu halledelim, şu Feng'i. Dur, dur hemen dur, dur, dur. Sen gel bir, ha şu an tamam, Feng'i hallettim. Hemen onlar birbirini yesin. Ben kaçayım. O, ben de kaçayım, güzel. Aha, sen geber bir. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bir hemen halletmemiz lazım, o tehlike. Hemen seni bir halledelim bir. Eyvah eyvah eyvah, dönüştü dönüştü, kaç. Kaç kaç kaç. Heh, güzel. Dediğim gibi ben de birazcık kötü oynayacağım. Evet, şu anda. Ne yapıyorsun Rosa abla, gel buraya. 10 yüksün bak, 10 yüksün, utan utan. Eyvah dönüştü, kaç. Kaç. Tüh be. Demek ki bot gelmiyormuş arkadaşlar. 7 artımızı aldık buradan. <clears throat> Kostümüm maalesef yok şu anda. 2-3 tane var. Bir bur. Colt'ta var mıydı? Colt'ta da yok. Brock'ta bir tane var. Primo'da var mıydı? Yok Primo'da. Barley'de bir tane var. <clears throat> Bo'da var bir tane. Şeyden çıkmıştı. Mortis'le kupa mı kassak? Yok. İlk önce görevlerimizi yapalım. Kupada kasarız inşallah. Hemen şöyle bir savaş topuna girelim.
<clears throat> Ha, bak şükür artık pro geliyor. Güzel. Güzel. Ana hesabımda şeyin neydi onun ismi? Hemen şöyle del onu, del onu, del onu, güzel. Evet, gol at onu. Onu nasıl atamıyorsun Mortis ya? Heh, neyse gol. Evet. Hemen şöyle bir üstlerine koşalım. Dınk dınk dınk. Hemen şöyle tüh be, öldük. Neyse attılar onlar zaten. LMT ne yapıyorsun ya? Mortis'e bak. Kafayı yemiş. Gidiyor adama pas veriyor ya. Böyle biri olamaz. Hadi çabuk çabuk çabuk. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Allah kafayı yemiş ya. Ne denemeye çalışıyor onu da anlamadım ama. Hadi hadi. Heh, şükür attı ya. Evet güzel. Güzel, o görevlerimiz de ilerlemiş, gayet iyi gayet iyi. 18 saat sonra bunu alacakmışız. Bu hesapta maalesef şey yapamıyoruz. Neydi onun ismi? Birazdan bakacağım, göstereceğim. Oo, Kamal Pro'ymuş. Güzel. Güzel güzel güzel. Çok beğendim. Ya aga niye bu Mortisler hep böyle ya? Kardeşim kafayı mı yediniz? Hah, attım o golü. Attım. Abi Türk girmedi. Ha girmiş. Bir an sekecek zannettim. At ultiyi, güzel güzel güzel. Ya Mortis ya. Bir şey de becer kardeşim ya. Oğlum ölsene. Öl. Heh. Eyvah eyvah eyvah. Squeak geliyor, kaç. Ya şu Mortis de havalara girmiş ya. Geber geber. Heh. Evet yine ultiyle atayım ben hemen o golü. Evet gol mü? Kim attı ya? Ha, Mortis atmış. Neyse sıkıntı yok. Evet güzel. Güzel ilerliyoruz. İnşallah 4000 kupa olup Stu'yu alacağız. Zaten yakında galiba efsane bir karakter açılacak. Bir bakayım hemen.
Evet. Niye böyle oldu ha? Gizemliden sonra evet, efsane. Çok güzel, çok güzel. Bu arada haberlerde 100 star hediyesini gördünüz mü bilmiyorum ama ne yapıp ne edin Ender Star hediyesi açmaya çalışın. Neyse. Zaten şansa mesela ben denedim sabah. Ender yerine destansı gizemli falan geldi bu hesapta ama garip. Bayağıdır video gelmiyordu çünkü bu hesaba kasıyordum, o yüzden gelmiyordu. O elmas. Ben bile ana hesabımda elmas olamadım. Ha işte bak ben onu diyecektim. Onun ismi neymiş ya, ben az önce bakarım. Sen nereye geliyorsun Allah'ını seversen. Ya Frank'cim hayırdır ya. Hemen sana bir ulti. Eyvah onun da ultisi var. Kaç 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 ya. Adamı da fake atılmaz ki. Ya canın 2600 Crow alınır mı ya? Zeka seviyen kaç senin kardeşim? Gel ya. Ya sen de benim öldüreceksin sanki Allah'ın. Aksesuarımız olsa şu Frank'i alırız da. Hemen hemen hemen. Ah olmadı. Crow oynasana. Al işte yedik golü. Adam oynamıyor. Hacı oynasana hacı. Şşş. Oynasana. Ya sen nereye geliyorsun ya? Hayır. Ulti at. Crow vursana dibindeki adama da vurmuyor. Eyvah. Yine gol yedik ya. Of. Crow oyna artık. Heh şükür bize at. Hayır ben tuttum son anda, güzel. Ya geber kardeşim. Geber geber. Ya hayır. Ya bunlar ne ya? Ya nereye gidiyorsun sen kardeşim ya? Yanlışlıkla ulti attım adama diyor. Ya Crow sen zaten oynasaydın şu anda bayağı iyi durumdaydık. Oğlum öl öl ya. Crow vur Crow. Eyvah eyvah eyvah. Atsana bana. Oğlum bana atsana diyorum sana. Bana atsana. At bana. Oğlum bana atsana ya. Hayır ya. Keşke vurmasaydım, girerdim. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir turda yenilelim yani, ne olacak ki?
Oğlum nasıl yediniz onu ya? Neyse sıkıntı yok. Eksi 1 de alırız, eksi 3 de alırız. Sıkıntı yok. Görev tamamlayalım yeter. Evet. Görevlerimiz 1000 altın. Ya ben 1000 altın ne yapayım ya? Evet hemen Mortis varsa Mortis'e evet. Mortis 7 seviye yaptık. Çok güzel. Bu hesapta da yaptık Mortis'i. Evet, Angelo'muz hala duruyor ya. İyi bari Angelo'yu da yapalım. Başka var mı? Bull varmış. İyi hadi Bull'u da yapalım. Şimdi görev hangi karakterlerde? Alalım bu oyunu. Ya da yok, bu haritaya hangi karakter gider? Jackie gider. Jackie alalım. Bakalım görevlere. 5 savaş kazan. Bo'yu alalım o zaman, şeyde de oynarız. Ha, savaş topunda oynarız. Bo'yu alalım. Ben şöyle düşünüyorum. Bu hesabı kasıp yani bu hesabı kastıktan sonra ben bir tane daha hesap kurmayı düşünüyorum. O hesabı da kastıktan sonra çekiliş yapmayı düşünüyorum ama inşallah olur diyelim olsun. Olur diyelim olsun. Ya öl be kardeşim, öl ya. Sen de öl ha. Sen de öl, sen de öl. Evet. Combo güzel. 3 kişi birden. Hemen topun üstüne atacağım şunu. Ki alamasın. Hemen attım. Heh. Güzel. Boş yere şey atıyorsun ya. Orada baz var, gitme. Adama baz var diyoruz. Adam inadına gidiyor. Hayır ya. Sen beni nasıl tutturmayı becerdin? Mortis ulti, Mortis ulti at. Nori'yi alırsın, ulti at. Ultin var. Ah be. Nereye geliyorsun hadi, nereye nereye? Ulti atmayı düşünüyorum bu golü. Hadi gidiyorum. Ya oğlum bu tuttu ya. Al şunu. At onu, helal be koçuma ya. Evet, artı 8'imiz de buradan geldi. 4 düşman yok etmişiz. Güzel güzel. Evet. <clears throat> Ya bunu ben bir 10.000 kupa yapsam rahatlayacağım ya. Valla. O Simi benim arkadaş değil mi ya yan hesapla? Allah Allah. Yok değil, doğru doğru değil. Keselim o zaman, değil de.
O Melek Türk arkadaşımız. Hemen keselim şunu. Kaç kill aldık biz? Boş boş yere ulti attı enayi. Bedava gol. Benim mayınlar orada durmadım ya. Tüh. Çok güzel olabilirdi dursaydı. Aga be. Ya şu melek de bedava kill alıyor ya, ona sinir oluyorum ha. Bak bu sefer de my name is Asas. Asas.
Patience is the key.
Evet. Ya sen atacak yere topu yamuk ayak, kazma ayak. Ben seni yine bir alayım. Hayır hayır hayır. Yanlış yere vurdum. Oh şükür onu aldım. Ya melek, melek, melek. Senin botluğuna ben ya. Neyse biz hemen şuraya koyalım. Ya onu da mı alamıyor? Ben nasıl dondum? Hemen aldım gidiyorum. Ya, taktik. Ona geri pas at. Bak, o da bana atıyor. Taktik. Hayır hayır. Oy son anda tuttum. La oğlum. Bana atlasaydı bu arada gol atabilirdi ama işte hata. Hayır hayır ya, niye ona atıyorsun? Melek. Melek kafayı mı yedin ya? Ya sen zaten bir git Samu ya. Evet gol. Çok güzel bir gol yandan. Sen boş yere ulti atıyorsun kardeş. Oo güzel güzel güzel. Ustalığı da açtık. Çok güzel. Ben şuradan bir 750 altın. Güzel. 7 biletimiz kalmış. 6 zaferimiz varmış. Ha, bu arada random bir şeye girdim arkadaşlar. Kulübe girdim. Yamaç Pepsi. Aman boşver, tanımıyorum. Hemen bir bakalım görevlerimize. Evet. Ben hemen bir yan hesaba geçip geliyorum arkadaşlar.